Oo aslanım. Bu gece yok mu böyle punk tank?
E gerek yok ki. Babam konuşacak bu akşam.
Tabii tabii konuşacak.
Benim de keyfim yok zaten.
Öyle mi?
Ha, moralim düzelsin diye giyindim.
Ha iyi etmişsin. E düzelir bu gece kızım.
Yani eğleneceğim en azından.
Ya ya. Aman! Minik kuşum! Şunun şıklığına bak. Gel.
Anneciğim benim.
Gel. La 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 la.
Oh. La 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 la.
Ay ne yakışmış maşallah. Maşallah.
Sağ ol anne. Ne haber Aslı?
İyidir.
İyi iyi. Aslı bu yaprak meselesi nedir ya?
Oğlum elli kere sordun, elli kere anlattık ya. İşte kız öyle Nişantaşılı, klabi mlabi bir erkek istemiyormuş. Maço istiyormuş meğer.
Biliyoruz. Onun hoşlandığı benim gibi erkekler ama senin alacağın olsun. Sen karıştırdın işleri.
Ay ne bileyim ben Volkan, Allah Allah.
Ben bırakmam onun peşini. Hiç boşuna heveslenme yani. Bırakmayacağım. Yaprak benim olacak. Sen zaten bu gece cezanı göreceksin biraz sonra.
Ne cezamı göreceğim be? Babam konuşacak işte. İnsancıklar, <laughs> zavallılar boşu boşuna geliyorlar. Değil mi babacığım?
Efendim?
Diyorum ki boşu boşuna geliyorlar. Geldiklerine geleceklerine pişman olacaklar.
<laughs>
Yazık.
Yalnız Aslı, bu Taceddin de pırlanta gibi çocuk yani, hakkını teslim etmek lazım.
Muhakkak tabii. Çok iyi bir insan.
Hı, tabii. Neyse canım. Neredeyse gelir bunlar. Ah!
İşte.
Geldiler. Ay, hadi hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay anne ne hayırlısı ya.
Oo!
Efendim, efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz Beyciğim.
Buyurun Emine Hanımcığım, buyurun efendim.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Şöyle, buyurun.
E, e, hani?
Ha?
Hoş geldin.
Canım merhaba.
Merhaba anneciğim. Merhaba.
Ah.
Taceddin nerede?
Ya.
Nasılsınız?
Ay iyi.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Aslıcığım, çok hoşsun. Çok cool olmuşsun.
Vallahi sen de bayağı iyi olmuşsun Taceddin.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.